Hayırdır ya?
Ne kadar terbiyesiz ya dayı ya.
Ya sorma. Karışık karışık.
Sıraya girmesini bilmiyorlar ya.
Değil mi yani? Daha gelmedi mi yemek?
Geldi koyduk.
Pilav yağlı ya. Hoşuma gitmedi.
Vallahi. Pişmeden veriyorlar, ne yapsın?
Bu kadar kalabalığa normal ya.
İçeri var, içeride yemek yiyorlar. İçeri.
Kim var içeride?
Annem var. Hepsi var Fatma abla.
Cümleten bayram mübarek olsun. Selamünaleyküm. Afiyet olsun, bayram mübarek olsun tekrar.
Selam. Sağ ol. Kansın tekrar katalım olmazsa.
Han teyze anam yok ya.
Vallahi teyzem çağırdı ama nerede bilmem.
Anne şeyle, yengeyleydi.
Bu da oraya pilav
İstanbul'dan gelen yengem var ya, onunla.
He.
Baba nerede Faruk?
Baba da öyle geziyor, ne yapsın?